Mart ayı gelmişti. Mart ayı gelmişti ama kızım hala okumaya geçmemişti. Ödevlerini yapmamak için bir sürü bahane buluyordu. Elimden geldiğince ilgileniyor, çalışma şevki kazanabilmesi için çabalıyordum. Ama hiçbir gelişme yoktu. Adeta inatla okuma yazma öğrenmemeye çalışıyor gibiydi. Öğretmenliğin kazandırdığı bütün tecrübelerimi kullanıyor, hiçbirinin işe yaramadığını gördükçe telaşım artıyordu. Kızımdan bir yaş küçük oğlum ve henüz 7 aylık bebeğimden çalabildiğim her dakikayı kızıma ayırıyor, ancak öğretmeniyle her konuştuğumda büyük bir hayal kırıklığıyla eve dönüyordum. Kızım acaba geri zekalı mı diye düşündüğüm oluyor. Bu düşünceler yüzünden beynimin zonklanmasını geçirmek için 2 tane 3 tane ağrı kesiciyi aynı anda almak zorunda kalıyordum. O soğuk Mart akşamında sönmeye yüz tutmuş sobanın yanında kızıma heceleri söktürebilmek için uğraşırken onun ilgisizliği kalan son sabrımı da tüketti. Ayların birikimiyle kızımı omuzlarından tutup silktim ve minicik yanağına hatırladıkça utandığım bir tokat attım. Kıpkırmızı oldu yanağı. Şaşkın ama kızgın baktı. Ağlamamak için minik dudaklarını sürekli büküyor, bakışları kalbimin ötelerine doğru ok gibi ilerliyordu. Sessizliği bozan yine ben oldum. Neden dedim. Nazlı neden? Neden okumayı öğrenmek için gayret göstermiyorsun? Sen aptal değilsin. Neden kendini aptalmışsın gibi davranılmasına izin veriyorsun ki? Bir an durdu. Sonra sesinin bütün yırtıcılığı ve kiniyle "Çünkü ben okumak istemiyorum" diye haykırdı. Kulaklarıma inanamıyordum. Yüksek tahsil yapıp iyi bir geleceği olacağını düşlediğim biricik kızım benim, ben öğretmen Emine Özgenç'in kızı okumak istemiyorum diye bağırıyordu. Hayal kırıklığı ve şaşkınlık içerisinde neden diye sorabildim sadece. Çünkü ben senin gibi okuyup öğretmen olup çocuklarımı evde yalnız bırakıp işe gitmeyeceğim, çalışmayacağım. Ben sadece anne olacağım. Kızım konuşmuyor, adeta beni tokatlıyordu. Başım dönüyor, gözüm kararıyor. Bu sözlerin gerçekten kızıma mı ait olduğunu anlamaya çalışıyordum. Evet, bu sözleri bana 7 yaşındaki kızım söylüyordu. İnsan şimdi bayılmaz da ne zaman bayılır diye düşündüm. Sanki birden gözlerimin önünde bir sinema perdesi açıldı, acı bir film oynamaya başladı perdede. Yozgat'ın Nohutlu tepesinde o her çıkışımda hiç bitmeyeceğini düşündüğüm yokuşun başındaki bir türlü ısıtamadığım evi hatırladım.
12 Eylül sonrası eşimin birçok insana yapıldığı gibi hiç anlayamadığım bir tarzda ve sebepsizce tutuklanıp cezaevine götürülüşü, aylarca tutuklu olduğu halde mahkemenin bir türlü başlamayışı, yıllarca süren ve benim eşimin neden tutuklandığını beraat ettikten sonra bile anlamadığım, anlayamadığım mahkemeler, bakamadığım için 9 aylık oğlumu Samsun'a, anneme bırakmam, bakıcı ve anaokulu masraflarını karşılayamadığım için 2 yaşındaki kızımı her gün çalıştığım liseye götürüşüm, yavrumun öğretmenler odasında koltuklarda uyuyuşu, uykusunun en derin yerinde çalan teneffüs ziliyle yavrumun fırlayıp koltuklara oturuşu. Sonra müdürüm beni çağırıp, bak Emine Hanım, biliyorum zor durumdasın ama seni gören herkes çocuğunu okula getirmeye başladı. Burası çocuk yuvası değil ki, bir daha kızını okula getirme deyiş. O günden sonra 2,5 yaşındaki kızımı o koskoca, o sop soğuk evde yalnız başına bırakıp dönene kadar kızımı koruması için Allah'a yalvarışlarım. Acıkır ve susar diye etrafa bıraktığım su bardakları ve yiyecekler. Her akşam eve döndüğümde yavrumu bir köşede battaniyenin altına büzüşmüş buluşum. Yavrum iyi misin, korktun mu diye sorunca korktum, ağladım, ağladım, yoruldum, sustum, sonra yine ağladım diyerek boynuma sarılışı. Bir film şeridi gibi geçiyordu gözlerimin önünden. Bir türlü filmin sonu gelmiyordu. Nisan ayı sonlarına doğru bir öğle paydosunda eve gelmiş ve zili çalmak zorunda kalmıştım. O sabah telaşla çıkarken evin anahtarını unutmuştum içeride. Ama çok dert etmemiştim. Nasılsa kızım evdeydi. Kapıyı açardı. Ama açmadı. Açmadığı gibi sesinin bütün gücüyle anne diyerek ağlıyordu. Kızım benim, ben annenim, aç kapıyı dedikçe o hayır sen annem değilsin, sen kurtsun, beni yiyeceksin diye feryat ediyordu. Ne söyledimse inandıramadım. Dinlediği bir masaldan etkilenmişti besbelli. Yavrum, minik yavrum korkuyor, ağlıyordu kapalı kapının arkasında. Yarım saat uğraşmış, ikna edememiştim. Yapacağım tek bir şey vardı, bir şekilde içeri girmekti ama nasıl? Kapıyı kıracak gücüm yoktu. Nohutlu tepesinde çilingir ne gezerdi ki o günlerde. İçeride yavrum feryat figan ağlıyordu. Neden sonra alt kata inmeyi düşündüm. Kapıyı açan komşuma bir yandan olanları anlatıyor, bir yandan da balkona doğru koşuyordum. Bir sandalye bulup balkona yerleştirdim ve üst kattaki evimin balkonuna ulaştım. Ben 1.53'lük ufak tefek kadın bir sandalyenin yardımıyla nasıl olup da 3 metrelik tırmanışı gerçekleştirerek 3. kattaki evimin balkonuna ulaştım, hala anlamış değilim. Sanki görünmeyen bir el beni yukarı çekmişti.
Balkonun kapısı pek sağlam olmadığından kilidi kolayca açıp içeri koştum. Kızım kapının dibine oturmuş, başını bacaklarının arasına sıkıştırmış, öylece ağlıyordu. Sarıldım, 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 sarıldım sımsıkı. Gözyaşlarım onunkiyle karıştı. Koynuma büzüldü. Sadece annem dedi. Anneciğim, kurt, kurt beni yiyecekti diyebildi. O öğleden sonraki ilk dersimi kaçırdım. Müdürün ikazına rağmen kızımı sınıfıma götürdüm. Önce müdür muavini, sonra müdür tarafından azarlandım ama hiç cevap vermedim. Sadece göz pınarlarımda iki damla yaş belirdi. Ve o yaşlar müdürün birden susup özür dilemesine sebep oldu. Evet, bu acı film bitecek gibi değil. Kızımın sesiyle irkildim. Ben okumayacağım, anne olacağım diye feryat ediyordu. Fakat etmiyor, sanki beni tokatlıyordu. Ona iyi bir anne olamadığımı ve bundan duyduğu rahatsızlığı işte o sözlerle haykırıyordu yüzüme. Hayatımın hiçbir anında böylesine bir acı yaşamamıştım. Hiçbir söz yüreğimi ve belleğimi böylesine hırpalamamıştı. Kızımın kestane rengi saçlarını okşadım. Tokatımla kızaran yanağını öptüm. Başını göğsüme bastırdım. Onun hafızasında yer eden bütün acıları silmek istiyordum. En doğru, en eğitici sözleri bulmalıydım ama nasıl? Bu allak bullak beyinle nasıl? Öylece ne kadar kaldık bilemiyorum. Bir ara konuşacak gücü kendimde buldum, kızım dedim. Her okuyan kadın çalışmak zorunda değil. Sen iyi bir anne olmak istiyorsun. Ben de iyi bir anne olmanı istiyorum. Ancak okursan, bilgili olursan iyi bir anne olabilirsin. Çalışmak zorunda değilsin ki. Sen de evde çocuklarına bakar, onlara okuma yazmayı öğretirsin diye devam eden birçok cümle sıraladım peş peşe. Kızım ikna olmuş görünüyordu. Ertesi gün okuldan geldiğinde onu masanın başında Cin Ali kitabını okurken buldum. Kızım okuyup yazmayı aylar önce öğrenmiş fakat ısrarla herkesten saklamıştı. Öğretmeni şaşkındı, nasıl olur da bir çocuk bir günde bu kadar ilerleme kaydedebilir diye bana soruyordu. Bu sorunun cevabı öyle uzun ve anlaşılması da öyle güçtü ki o an susmak en güzel cevaptı çünkü bu sorunun cevabını ancak ben ve kızım Nazlıhan anlayabilirdik. İyi geceler efendim.